Sonunda beni bırakmaya mecbur olduğunuzu söylemiştim.
Şimdi seni bırakacağız. Doğru. Bugün buradan kurtulacaksın. Bugün benden kurtulsan, yarın milletimden kurtulabilecek misin? Kaçsan, dünyanın en ücra yerine gitsen, vicdanının sesi bir gün sana yaptıklarını hatırlatacak. Vicdanından kaçabilecek misin? Gördüğüm kadarıyla vicdansızsın. Vicdanının azabından kurtuldun diyelim. Tarihin gazabından kurtulabilecek misin? Tarih yalan yazdı, utandı diyelim. Mahşer günü Allah'ın gazabından kurtulamayacaksın. Allah'ın hükmünden kaçamayacaksın Parvus Efendi.
Osmanlı'yı teslim aldığımız gün sana bunları hatırlatırım Sultan Hazretleri.
Var mı? Ölecek adamınız var mı? Bizim tarih boyunca burayı yurt etmek için kan döken şehitlerimiz var. Malazgirt'ten beri. Bizden bu toprakları almak isteyenlerden o kadar can almadan bir karış toprak vermeyiz. Ölmeye hazır o kadar adamınız var mı? Yok! Yok. Bu savaşın tek neticesi var Parvus Efendi. O da Allah için can verenlerin zaferi.